Evet arkadaşlar. Bu güzel takımımız da İsveç'ten Resul abimize her zaman destekçi olan, yanımızda olan, güzellik yapan gönlü güzel abimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel insana güzel hayvanlar yakışır. Tüyünce ömürleri olsun inşallah. Bol bereketli olsunlar. Allah nazardan saklasın. Son kale dişi, ana dişi. Son da elimizde kalan tepeli olarak erkek yavrusu. Analı oğullu. Güzel abimize geçmişti. Güle güle beslesin inşallah. Tüyünce ömrü olsun. Dişi en büyük dişi. Bu da iki az. Bizim çakmaklardan olma kendi oğludur. Uçan erkeğin oğludur. iki bin on ikide uçan aynalı erkeğin oğludur. Bununla beraber. Babalarını da salalım mı yanlarına? Getir bol aynalı olan uçan erkeği. Güle güle beslesin inşallah. Güzel insana güzel kuşlar yakışır. Sevindim sağlam yere gitmesine, güzel yere gitmesine. Erkek keyiften dişiyi uzun zamandır görmüyordu. Bol bereketli olsun inşallah. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Bu da yemli. Uçmuş, iki bin on ikide uçmuş. Babasıdır tepeli erkeğin. Düğün ömürleri olsun inşallah. Bol bereketli olsunlar. Hayırlı uğurlu olsun abim benim. Güle güle besle. Tüyüncü ömrünü gör. Bizde çakmakla ayrı bir sevdadır. Son tepeli takımımızda Resul abiye geçmiştir. Erkek eski eşini buldu. Ee, şimdi babalı oğlu nasıl paylaşacağınız? Güle güle besle abi.